Kız ne iyi ettin de geldin. Böylece konaktaki herkesler artık aramızdaki anlaşmazlığın sona erdiğini görmüş oldu. Bana bak, biz artık dostuz.
Yani <laughs> dost demek biraz abartı olur ama en azından medenice oturup kahvemizi içebiliyoruz. Senin bu durumu bu kadar çabuk kabul etmen gerçekten hepimiz için çok iyi oldu. Yani çok olgun bir kadınsın.
<laughs> Çok sağ ol canım, evet öyleyimdir. Ben ne düşündüm biliyor musun Gülay? Yani sonuç olaraktan senin bebeğinin de böyle sağlıklı bir aile ortamının içinde ve Göreçki soyadını alarak büyümesi gayet iyi olacak.
Hı hı.
Kız bana bak, ben seviniyorum bile biliyor musun? Yani sonuç olaraktan Cemal neydi belirsiz birine gitmiyor. Senin gibi böyle son derece kaliteli, stylish bir insanla evleniyor. Vallahi o kadar seviniyorum ki anlatamam.
Teşekkür ederim.
Allah muhabbetinizi artırsın kızlar.
Sağ ol, teşekkürler. <clears throat> İsterseniz ben sizi biraz baş başa bırakayım. Malum konuşacaklarınız olabilir. Tekrar hoş geldin canım. Cemal Bey.
Cemal, bu kadının kafasına saksı falan mı düştü?
Yo, niye ki ne?
Yani biraz farklı davranıyor da.
Ne gibi yani?
Dostmuşuz gibi konuşuyor.
Safo yokmuş gibi yapmaz.
Hmm.
Hani sen bebek bendenmiş gibi yapıyorsun ya. O yapmaz yani. Dürüst kızdır Safo. Kendinle karıştırdın zar.
Tamam. Hadi o zaman biz nikah tarihini konuşalım. Bak Safiye de hazır durumu kabullenmişken bir an önce atalım imzalarımızı.
Ee, atarız Gülay, atarız. Korkunun ecele faydası yok nasıl olsa. Kimden geldi o mesaj?
Bankadan.
Göster bakayım.
Aa, ne münasebet canım, niye gösteriyorum ben sana telefonumu?
Kızım biz yakında karı koca olmayacağız mı? Bak sana şimdiden söylüyorum. Ben acayip kıskanç bir adamımdır ha. Bundan sonra benden gizli saklın hiçbir şey olmayacak. Gelen kutusu, giden kutusu, feysi, fuysu, vazzabı, mazzabı, zattırı, zuttırı hepsini göreceğim. Duydun mu beni? Ayrıca aklıma gelmişken şifrelerini de istiyorum.
Ah, yok artık, daha neler.
Sen benim şaka yaptığımı mı zannediyorsun kızım? Yemin olsun olay çıkartırım ha. Duydun mu beni? Göstereceğim o mesajı. Hatta telefonuna bakacağım. Ver şunu.
Ya Cemal sen ne manyak çıktın ya. Al. Gizlim saklım yok zaten, neye bakıyorsan bak.
Al sen de benimkine bak.
Ay istemez kalsın. Gerek yok.
Neyse sen bilirsin.
Daha ne kadar karıştıracaksın acaba telefonumu? Bitmedi mi işin?
Daha bitmedi. Şu Instagram mıdır, Instagram mıdır nedir onu da aç bakayım, onu da göreceğim.
Al, burada. Çok sıkıldım ben. Eve gideyim. Sen telefonumu getir, olur mu?
He tamam hadi sen git ben getiririm.
Tamam diyor ya.
Safom gel gel. Gel. Gitti musibet. Telefonunu bıraktı gitti.
Çabuk çabuk başla, başla arama.
He tamam. Safom eğer bu rehberdeki kadının isimlerinden biri erkek sesiyle cevap verirse var ya, işte o zaman bu düğüm çözüldü demektir.
Oh, İnşallah Cemal, inşallah senin dediğin gibi sevgilisini kadın ismiyle kaydetmiştir canım.
Hadi inşallah Safom ya. Ahu'dan başlıyorum.
He, başla canım.
Hadi bismillah. Hoparlörü de açtım.
Gülay ne haber?
Lan kadın çıktı ya.
Bakayım dur. Bak Ayça diyor. Şu Ayça'yı bir ara bak, Ayhan olabilir o.
Doğru olabilir, dur arıyorum.
Gülay nasılsın tatlım?
Bu da kadın çıktı ya.
Şöyle bakayım dur. Bir alabilir miyim canım? He, bak Bahar. Şunu bir arayayım mı ben?
Ara bakayım. Konuşma.
Alo Bahar.
Alo, Gülay. Gülay sen misin? Ya sesin bir garip geliyor. Ya beni Bahar diye mi kaydettin? Abim mi var yanında? Konuşsana Gülay.
Kardeşim e, merhaba. Beni bir dinler misin ya? Pardon isim neydi senin?
Sen kimsin?
Ben Cemal Göreçki. Ürgüp'te kime sorsan tanır beni. Ya bizim seninle konuşmamız gereken ama muhakkak konuşmamız gereken bir mevzu var kardeşim.
E Gülay nerede? Onun telefonu sende ne arıyor? Gülay'a bir şey mi oldu yoksa?
Yok yok Gülay çok iyi ya. Merak edecek bir şey yok. Yalnız işte diyorum ya yani bir hayat memat meselesi var da seninle bir konuşmamız lazım. Ee, böyle telefonda olmaz ama. Yüz yüze gelip konuşalım tamam mı? Ee, sen neredesin şimdi?
Kayseri'deyim.
Kayseri mi? Ana! Lan bir saatlik yol ya. Tamam ben oraya geliyorum. Gelince bana bir on dakikanı ayır be kardeşim. Tamam mı? Hadi bak bu arada panik yapma. Gerçekten yani öyle kötü bir durum yok. Pişman olmayacaksın yani.
Ah Cemal.
Safo bak yemin olsun bebeğin babasını bulduk işte. Eğer bu herifi herkesin önünde konuşturursak Gülay'ın maskesini düşürürüz.
Ah, İnşallah canım, inşallah. Bana bak kocam, sen dediğini yaparsın. Ben sana güveniyorum ya.
Kurban olurum ben sana. Dur ben şu herifin numarasını kaydedeyim.
He.
Heh tamam. Bak bu Gülay'ın telefonu. Bir iki saat sende dursun tamam mı kızım? Şimdi bir herife benden önce ulaşır, konuşurlar, işi bozar mozar Allah muhafaza.
Tamam sen merak etme, bu telefon beydi. Ben bunu bir kullan falan yollarım.
Safo. Bu gece inşallah odamızda uyuyacağız kız.
Oh inşallah. İnşallah canım.
Kurban olurum ben sana kız. Hadi ben gidiyorum.
Ay.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Oh, Allah'ım sana şükürler olsun.